Günaydın arkadaşlar. Ee, O K X'in katkılarıyla sunduğum günlük market analizine hoş geldiniz. Ben Wolf Team'den Alexceed. Dünden beri market neler yapmış şimdi hep beraber bakalım. U S D T Dominance'da şu iki kutu takibimizdeydi. Keza şu an kırılıyor gibi gözüküyor ama e, şu fitilin üzerine atıp yani atmadan fiyat tekrardan aşağıya dönebilir. Şu an şu kutuyu güncellemedim ama artık yine deviye bekleyeceğim nokta burasıdır. Deviyasyon sapma e, bekleyeceğim nokta burasıdır. Keza fiyat şuraya kadar çıkıp e, şuradan red yiyip şöyle bir hareket yapıp tekrardan bunun içine girip şöyle bir hareket de yapabilir. Veya şuradan gelip şuradan red yiyip tekrardan yukarıya da dönebilir. Ee, onun dışında şimdi Bitcoin'e geçeceğim. Şu harekette çizili kalsın. Beklediğim hareketler bu. U S D T Dominance tarafında. Ee, şimdi Bitcoin tarafına geçelim. Bitcoin'de şöyle dünkü çizdiğimiz kutu aslında duruyor. Şurada reversal M R görürsem alım yaparım demiştim ki e, henüz öyle bir şey gelmedi. Şimdi beklediğim olay ne? Beklediğim olay şu. Şuradaki low likiditesinin öncelikle bir alınmasını isterim ben. Çünkü beni e, artık ne zamandır birlikte video çekiyoruz. E, açık likidite beni huzursuz ediyor. Yani şu fiyatın şunu alıp şöyle bir şey olabilir. Keza şu kırmızı kutuda bir low likiditesi. Fiyat gelir. E, şuralardan bir red yer. Sonra buraya gelir. Şuradan alıp şuraya geçerse, bak şuraya geçerse o zaman şuraya döndü fiyat yukarıya çıkarken ben burada fiyata long yönlü dahil olurum. Keza ne yapabilir? Şu kısım, ona şöyle gösterebilirim. Şu kısım şuraya kadar inebilir. Ee, şurası da bir low likiditesiydi. Onu göstereyim şu kutuyu. Hep beraber hatırlayalım. Şu kısım. Şu kırmızı kutunun da likiditesini alabilir. Tekrardan reversal emare verebilir. Ee, neden direkt buraya indim arkadaşlar? Çünkü Dün paylaştığım analizden bu yana değişen tek şey fiyatın üç yüz dolardan aşağı inmiş olması. Ee, beklediğim yer burası. Keza buradan reversal verirse dahil olurum. Ee, yani dünkü videoda değindiğim gibi yirmi bin yetmiş ila on dokuz bin sekiz yüz seksen sıkıntılı bölgedir. Satıcılı çalışır, yüksek ihtimal satıcılı çalışır burası. Onu da söyleyeyim. Ee, onun dışında beklediğim şeyler zaten belli. Biliyorsunuz likiditlerin alınması. Şurada short emaresi veya şurası. Şimdi low time frame'de beklediğim olay bu arkadaşlar. Yani şuranın likiditesinin alınmasını bekliyorum. Çünkü çünkü şu likiditenin, e, alınmadığı durumlarda, e, normalde nedir? Şuranın üstünde fiyatın işlem görmesi bizim için market kırılımı demektir. Doğru mu? Benim için bir reversal emaredir. Ama neden sayamam bunu? Yani sayamam değil. Neden içim huzursuz olur? Şuradaki likiditeden dolayı ee, şu hareket olup tekrardan yeni bir market kırılımı gelip şunun dönüşüne girilebilir. Yani şu fake kalabilir abi. Onu söyleyeyim. Bitcoin tarafında da yorumum bu şekilde. Ee, keza şöyle diyeyim. Micro low time frame'de bu fiyat nerelerden satış yer? Hemen bir bakalım. Hmm. Yani şuralarda açık likidite. Kolay kolay güvenilir e, short bir pozisyonum şu an henüz yok. Keza short'u da nasıl alırım? E, şu üstte bahsettiğim kırmızı kutuda alırım. Şimdi Ethereum tarafına gelelim. Ethereum dün bahsettiğim kutuya alım düşündüğüm tek kutu var demiştim. bin iki yüz yetmiş bir, bin iki yüz elli bir demiştik. O kutuya adeta e, mıknatıs gibi çekildi. Buraya fiyat geriledi. E, keza bir alım yapmadım henüz. E, çünkü bahsettiğim gibi şurada da e, reversal emare bekliyorum. Ethereum'da şimdi fiyat ne yapabilir? Şuradan artık bir işimiz kalmadı. Fiyat buraya kadar çıkarsa şuranın likiditesini de almak ister. Ondan önce fiyat nerelerden yeter? Şurası çok e, fiyatı zorlayacak bir bölge.
bin üç yüz üç bin üç yüz on beş nokta otuz sekiz sent fiyatı zorlayacak bir bölge satış anlamında. Ee, şu bölgeye dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Keza e, Bitcoin'de çizdim ama burada da çizeyim. Şöyle bir hareket olursa şayet fiyat gelir. Şuradan red yer. Şuranın likiditesini alıp e, yeniden yollanırsa, şu low'u temizlerse e, fiyata şuradan dönüşünde ben fiyatı dahil olmak isterim. Ee, bana zaman ayırdığınız, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün analiz kısa oldu çünkü market neredeyse hareket etmedi cidden. Ee, böyle zamanlarda internal alanda boğulmayın. Tavsiyem budur. Naçizane. Ee, hepinize bol kazançlar, iyi günler diliyorum.